Müjdeli bir güne geldik. Önümüz Berat Kandili. Berat kurtuluş demek. Öyle bir kurtuluş ki okunan bir Kur'an harfine 20 bin kat sevabın verildiği bir gece. Cenab-ı Hak bu gece sabaha kadar dünya semasına rahmetiyle tecelli eder. Yok mu affedilmek isteyen affedeyim, yok mu dua eden duasını kabul edeyim der. Böyle bir fırsattan, tabiri caizse böyle bir kampanyadan mahrum olmak akıl kârı mı? Hem bir senelik kader programı birinci kat semaya indirilir, oradaki meleklere verilir. Bu sene kimler ölecek, kimler evlenecek, kimlerin çocukları olacak, kim ev alacak, kim araba alacak, hepsi birinci kat semaya meleklere yazdırıldığı için bu gece bolca dua edin, bolca sadaka verin, bolca Kur'an okuyun. Özellikle dua ve sadaka kaderi değiştirir. Buna ata kanunu denir. Tabi Cenab-ı Hakk'ın katında bunun ilmi vardır. Ama bizi duaya ve sadakaya teşvik etmek için böyle bir sır koymuş. Öyleyse biz gerekirse secdeye kapanarak dua edelim. Bütün ümmet için dua edelim. Koyunlarıyla meşhur Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince günahkarlar bu gece bağışlanacak deniliyor rivayette. Bir de şunu hatırlayalım. Bu gece kimler affedilmez? Peygamberimiz hadisinde sayıyor. Müslüman kardeşine kin güden, şirk koşan, faizci, zinada ısrar eden, tövbe etmeyen, anne babasına asi olan, fal ve büyüyle uğraşan, bir de içki günahından vazgeçmeyen, tövbe etmeyenler. Rabbim bu günahların her türlüsünden bizi de nesillerimizi de muhafaza etsin.